Bu video İstanbul Üniversitesi çıkmış sesli sınav sorularıdır. Sorular vize, final ve yaz okulu dahil olmak üzere hazırlanmıştır. P D F haline ulaşmak isteyenler aşağıdaki açıklama bölümünden Telegram kanalımıza katılabilirler. Bizlere destek olmak için videoları beğenip abone olmayı unutmayınız. Ayrıca ilginizi çeken ve merak ettiğiniz konularla ilgili videolarımız için diğer YouTube kanallarımıza açıklama linkinden ulaşıp bakabilirsiniz. Aşağıdaki ülkelerden hangisi Sadabat Paktı'nda yer almaz? Cevap Macaristan. Aşağıdakilerden hangisi İkinci Dünya Savaşı'nın mağlup devletlerinden biridir? Cevap Almanya. Ulusal bağımsızlığı temel alır, vatan ve millet sevgisine, milli birlik ve beraberliğe dayalıdır. Yukarıda özellikleri verilen Atatürk ilkesi aşağıdakilerden hangisidir? Cevap Cumhuriyetçilik. Balkan Antantı'nın tarihi aşağıda verilenlerden hangisidir? Cevap bin dokuz yüz otuz dört. Türkiye'de ilk siyasi koalisyonlar hangi seçim sonrası oluşmuştur? Cevap bin dokuz yüz altmış bir. Türk Tarih Kurumu'nun çıkardığı derginin adı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap Belleten. Türkiye Milletler Cemiyeti'ne hangi yıl üye olmuştur? Cevap bin dokuz yüz otuz iki. Cumhuriyet Senatosu ne zaman kurulmuştur? Cevap bin dokuz yüz altmış bir Anayasasıyla. Atatürk'ün kültür ve medeniyet görüşü aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Cevap, Atatürk'e göre kültür ve medeniyeti birbirinden ayırmak hatadır. Aşağıdakilerden hangisi Türk ocakları ve halk evlerinde halk eğitimi faaliyetlerinin farklarındandır? Cevap, her ikisi de pozitivizmi yaymaya çalışmıştır. Latin alfabesine ne zaman geçildi? Cevap, bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekiz. Aşağıdakilerden hangisi Türk beşleri arasında sayılamaz? Cevap, Muammer Sun. Aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyet'in ilk yıllarında müzik çalışmalarının özelliklerinden değildir? Cevap, Darül Elhan'ın Şark Musikisi şubesi çalışmaya devam etti. Aşağıdakilerden hangisi Türk Tarihi Tetkik ve Türk Dili Tetkik Cemiyetlerinin çalışmalarından değildir? Cevap, Osmanlı mirasına sahip çıkma. Türk Tarihi Tetkik ve Türk Dili Tetkik Cemiyetlerinin resmi kuruluş tarihleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Cevap, on iki Nisan bin dokuz yüz otuz bir, on iki Temmuz bin dokuz yüz otuz iki. bin dokuz yüz otuz altı yılında Afyon'da yapılan Zafer Anıtı'nın heykeltıraşı kimdir? Cevap, Heinrich Krippel.
Aşağıdakilerden hangisi iki Mart bin dokuz yüz yirmi altı tarihli Maarif Teşkilatı Kanunu'nda belirlenen orta öğretim kurumları arasında yer almaz? Cevap: Millet Mektepleri. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk dönemi mimari çalışmalarının özelliklerinden değildir? Cevap: İstanbul bütün ihtişamına rağmen kübik mimariyi kabullendi. Aşağıdakilerden hangisi millet mekteplerinde verilen derslerden biri değildir? Cevap: Ziraat bilgisi. bir. İdadi. iki. Medrese. üç. Sıbyan Mektebi. Yukarıdakilerden hangileri klasik dönem Osmanlı eğitim kurumları arasında yer almaz? Cevap: Yalnız bir. Osmanlı Devleti'nde bin sekiz yüz altmış dokuzda yayımlanan Marifi Umumiye Nizamnamesi'ne göre belirlenen eğitim kurumları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Cevap: Medrese. Cumhuriyet ilan edildiğinde halife aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Abdülmecid. Öğretim Birliği Yasası olarak da bilinen Tevhid-i Tedrisat Kanunu'na ilişkin önergeyi meclise sunan dönemin Milli Eğitim Bakanı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Hüseyin Vasıf Çınar. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk döneminde eğitim ve kültür alanında yapılan çalışmalardan biri değildir? Cevap: Devlet İstatistik Enstitüsü'nün kurulması. Cumhuriyetin ilanının kendilerine danışılmadığı için eleştiride bulunan Atatürk'ün yakın arkadaşları kimlerdir? Cevap: Rauf Bey, Ali Fuat Paşa, Kazım Karabekir. bin dokuz yüz on üç yılında çıkarılan ve ilk öğretimin zorunluluğu yanında parasız olmasını da öngören karar aşağıdakilerden hangisinde yer almıştır? Cevap: Tedrisat-ı İptidaiye Kanunu Muvaffakati. Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nda ilahiyat fakültelerinin İmam Hatip ve din hizmetleri görecek memurların yetiştirilmesi için ayrıca okulların açılacağının belirtilmesi hangi eğitim kurumlarının kapatılmasına neden olmuştur? Cevap: Zaviye. bin dokuz yüz otuz üç Üniversite Reformu önemli ölçüde aşağıdaki hangi yabancı uzmanın raporundaki görüş ve öneriler göz önüne alınarak yapılmıştır? Cevap: Albert Malche. Osmanlı Devleti'nde eğitim hizmetlerinin düzenli yürütülmesi için bin sekiz yüz elli yedide kurulan kurum aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Marifi Umumiye Nezareti. İlk defa bir yüksek öğrenim kurumu Darülfünun açma teşebbüsü aşağıdaki hangi dönemde olmuştur? Cevap: Tanzimat dönemi.
Gazetelerde hilafet yanlısı yazılar çıkıyor diyerek Atatürk'e telgraf çeken ve hilafetin kaldırılması sürecini başlatan tarihi kişi aşağıdakilerden hangisidir? Cevap İsmet İnönü. Hilafetin kaldırılması hangi önemli düzenlemelerle birlikte yapılmıştır? Cevap Tevhid-i Tedrisat Kanunu, Diyanet Teşkilatı, Erkan-ı Harbiye-i Umumiye Riyaseti. Şeyh Said İsyanı hangi tarihte ve hangi bölgede başlamıştır? Cevap on üç Şubat bin dokuz yüz yirmi beş Doğu Anadolu. bin dokuz yüz yirmi altı tarihli Türk Medeni Kanunu hakkında aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Cevap, iktibası sırasında yapılan büyük çaplı değişikliklerden ötürü kaynak kanunun aslıyla uyumlu yönü kalmamıştır. Cumhuriyet döneminde başta Medeni Kanun olmak üzere birçok temel kanun batıdan alınmıştır. Aşağıdakilerden hangisi belirtilen tercih hakkında yapılan doğru bir değerlendirme değildir? Cevap, Osmanlı döneminde kanunlaştırma faaliyetleri esnasında batıdan yararlanma görülmez. Şeyh Said isyanını önleyemediği gerekçesiyle Ali Fethi Bey'in yerine başbakan olarak aşağıdakilerden hangisi atanmıştır? Cevap İsmet İnönü. Osmanlı hukukunun dönemlendirilmesinde aşağıdakilerden hangisi dikkate alınan bir olgudur? Cevap Tanzimat Fermanı'nın ilanı. Şeyh Said isyanını önlemek için çıkarılan kanun aşağıdakilerden hangisidir? Cevap Takriri Sükun. Bizlere destek olmak için videoları beğenip abone olmayı unutmayınız. Bu manada Orhun abidelerinde yer alan yaratılış, yönetim, nokta nokta ve milli birliği koruma bilinci ilk örnekleri olarak son derece değer taşımaktadır. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Cevap, milliyetçilik. Şapka Kanunu'na karşı aşağıdaki şehirlerin hangilerinde olaylar çıkmıştır? Cevap, Rize, Erzurum, Sivas. Osmanlı hukuk sisteminin adı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, fıkıh. Şapka Kanunu hangi tarihte Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edilmiştir? Cevap, yirmi beş Kasım bin dokuz yüz yirmi beş. yedi yüz altmış beş sayılı Türk Ceza Kanunu hakkında aşağı verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Cevap, iktibası sürecinde İtalyan ceza hukukunun etkisi görülür.
Türk hukuk tarihinde laiklik ilkesinin anayasal düzeyde resmen benimsendiği yıl hangi şıkta doğru verilmiştir? Cevap bin dokuz yüz otuz yedi. Aşağıdakilerden hangisi saltanatın kaldırılması ile ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin aldığı kararlardan biri değildir? Cevap, İstanbul'daki hükümet bu kararın alındığı tarihten itibaren ebediyen yok olmuştur. İkinci Türkiye Büyük Millet Meclisi döneminde aşağıdaki gelişmelerden hangisi yaşanmamıştır? Cevap, saltanatın kaldırılması. Aşağıdakilerden hangisi tekke ve zaviyelerin kapatılmasının temel sebebidir? Cevap, halkı hurafelerden kurtaracağının düşünülmesi. Ulusal bayram günleri ve genel tatiller hakkında kanun hangi tarihte çıkarılmıştır? Cevap, bin dokuz yüz otuz beş. İcra ve İflas Kanunu hangi ülke kanunundan iktibas edilmiştir? Cevap, İsviçre. iki bin iki sonrasında eğitimin felsefe, program ve yapısal niteliklerinde bazı değişimler yapılmıştır. Aşağıdakilerden hangisi iki bin iki sonrası yapısal değişimlerden biri değildir? Cevap, zorunlu eğitimin kesintisiz olarak sekiz yıla çıkarılması. yirmi altı Mart bin dokuz yüz otuz bir tarih ve bin yedi yüz seksen iki sayılı kanun ile aşağıdakilerden hangisinde değişiklik yapılmıştır? Cevap, ölçüler. Türkler tarih boyunca aşağıdaki takvimlerden hangisini kullanmamışlardır? Cevap, Germanik takvim. Soyadı kanunu ile aşağıdakilerden hangisi amaçlanmamıştır? Cevap, ata ve dededen gelen adları korumak. Aşağıdakilerden hangisi bin dokuz yüz yirmi bir Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun özelliklerinden biri değildir? Cevap, güçler ayrılığı ilkesi esastır. Milli Korunma Kanunu nokta nokta hükümeti döneminde çıkarılmıştır. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Cevap, Refik Saydam. İkinci Dünya Savaşı'nda hangi ülke kaybetmiştir? Cevap, Almanya. bin dokuz yüz yirmi bir Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'ndaki en önemli değişiklikler hangi tarihte yapılmıştır? Cevap, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. Aşağıdakilerden hangisi halifeliğin kaldırılmasını hızlandıran etkenlerden biri değildir? Cevap, halifenin Mustafa Kemal Paşa ile görüşmek istemesi. İlk kadın milletvekilleri hangi tarihte hangi kanunda yapılan değişiklikle seçme ve seçilme hakkı kazandılar? Cevap, on bir Aralık bin dokuz yüz otuz dörtte Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nda yapılan değişiklikle. Hilafet hangi tarihte kaldırılmıştır? Cevap, üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört.
Mustafa Kemal Paşa'nın sekiz Nisan bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde seçim beyannamesi olarak yayınladığı ilkelere ne ad verilmiştir? Cevap dokuz Umde ilke. Aşağıdakilerden hangisi bin dokuz yüz yirmi dört Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun yasama yetkisi ile ilgili olan maddelerinden biri değildir? Cevap, Türkiye Büyük Millet Meclisi her yıl Ocak ayında toplanır. bin dokuz yüz on altı düzenlemeleri içinde Şeyhülislamlık hangi bakanlığa bağlanmıştır? Cevap, Adliye. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından yapılan seçimle halife olan ilk ve son kişi aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, Halife Abdülmecit. Aşağıdakilerden hangisi bin dokuz yüz yirmi dört Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun devletin şekli ile ilgili maddelerinden biri değildir? Cevap, yasama ve yürütme yetkisi halife tarafından kullanılır. Aşağıdaki partilerden hangisi Türkiye Cumhuriyeti'nde kurulan ilk partidir? Cevap, Halk Fırkası. Devletin dini İslam'dır ibaresi hangi yıl bin dokuz yüz yirmi dört tarihli anayasadan çıkarılmıştır? Cevap, bin dokuz yüz yirmi sekiz. Şapka ihtisası hakkında kanuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Cevap, kanun bütün devlet memurlarının şapka giymesini zorunlu hale getirmiştir. Aşağıdakilerden hangisi on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi altı tarihli Türk Medeni Kanunu ile getirilen yeniliklerden değildir? Cevap, kadınlara seçme ve seçilme hakkı verilmiştir. Planlı kalkınma döneminde nokta nokta politikası uygulanarak nokta nokta sektörüne ağırlık verilmiştir. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangileri getirilmelidir? Cevap, ithal ikamesi, sanayi. bir. Egemenliğin ulusta olmasını öngörür. iki. Din ve vicdan özgürlüğünü savunur. üç. Seçme ve seçilme hakkını tüm vatandaşlarına tanır. Cumhuriyetçilik ilkesinin özelliklerini arasında yukarıda verilenlerden hangileri yer almaz? Cevap, yalnız iki. Kılık kıyafet alanında yaptığı değişimler yüzünden Gavur Padişah olarak anılan Osmanlı Sultanı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, ikinci. Mahmut. Türkiye ile Avrupa Birliği katılım müzakereleri hangi tarihte başladı? Cevap, iki bin beş. bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda giderek artan krize çözüm olarak Süleyman Demirel'in başbakanlığındaki hükümet tarafından alınan kararlar aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksen kararları.
Mustafa Kemal Atatürk kendi eylemlerini aşağıdaki hangi kavramlarla tanımlamıştır? Cevap: İnkılap. İhtilal ne demektir? Cevap: mevcut düzeni kısa sürede zorla ve kanlı bir şekilde değiştirmek. bir. Devletçilik politikasının kabul edilmesinde bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Krizi önemli bir etken olmuştur. iki. Devletçilik özel sermayeye karşıt bir anlayışla uygulanmamıştır. üç. Devletçilik öncelikle tarım sektöründe uygulanmıştır. Devletçilik politikasına yönelik yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Cevap bir ve iki. Türkiye'nin ilk kadın muhtarı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap Gül Esin. Modernleşmenin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Batı dışı toplumların, batılı toplumların gelişmişlik düzeyine ulaşma sürecidir. Islahat hangi anlama gelmektedir? Cevap: reform, yeni düzenlemeler. Batılılaşma kavramının eş anlamlısı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Garplılaşma. İsmet İnönü dönemi eğitimcileri denildiğinde ilk akla gelen reformcu eğitimci aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Hasan Ali Yücel. Hasan Ali Yücel'in ilk eğitim faaliyetlerinden biri olan ve sonrasında gelenekselleşerek eğitim sisteminin demokratik tartışma ortamlarından biri haline gelen faaliyet aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Maarif Şuraları. Aşağıdakilerden hangisi bin dokuz yüz elli sonrasında gerçekleşen eğitim faaliyetlerinden biri değildir? Cevap: Ankara İlahiyat Fakültesi'nin açılması. İnönü dönemi eğitim ve kültür faaliyetleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Cevap: üniversite sayısı hızla artmıştır. bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz elli yılları arasında halk eğitimi adına aşağıdaki eğitim faaliyetlerinden hangisi sıklıkla görülmez? Cevap: televizyon yayıncılığı. Yüksek öğretimle ilgili anayasal düzenlemeler ilk defa ne zaman yapılmıştır? Cevap: bin dokuz yüz altmış bir Anayasasında. Lozan Barış Antlaşması ile nokta nokta tamamen kaldırılmıştır. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Cevap: kapitülasyonlar. Aşağıdaki eğitim sorunlarından hangisi ilk olarak bin dokuz yüz seksen sonrasında ortaya çıkmamıştır? Cevap: İlk ve orta öğretimde din eğitimi meselesi.
Aşağıdaki eğitimle ilgili hukuki düzenlemelerin hangisi bin dokuz yüz kırk sonrasında hayata geçirilmiştir? Cevap: Milli Eğitim Temel Kanunu. İkinci Dünya Savaşı sonrasında Türk dış politikasını en çok meşgul eden konu aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Kıbrıs. Aşağıdaki üniversitelerden hangisi Adnan Menderes döneminde kurulmamıştır? Cevap: Orta Doğu Teknik Üniversitesi. Adriyatik'ten Çin Seddi'ne Türk Dünyası söylemi hangi tarihlerden sonra Türk dış politikasının gündeminde yer almaya başlamıştır? Cevap: bin dokuz yüz doksan sonrası. bin dokuz yüz altmış sonrası dönemde Türk dış politikasını çok yönlülüğe iten temel faktör aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Kıbrıs sorunu. bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz doksan arası dönemde aşağıdaki Balkan ülkelerinden hangisi sosyalist bir rejimle idare edilmemiştir? Cevap: Yunanistan.